Sayın Bakanım, İstiklal Marşımız söylenecek efendim.
He. Hadi başlayalım, hadi. Vali Bey yanımdan ayrılma.
Hadi evladım, başlayabiliriz.
Ya kes şunu, kes. Ya ne oluyor Sayın Vali?
Kaset soruyor Sayın Bakanım.
Ya bizi makaraya sararlar ya. Değiştirin şunu kardeşim.
Sayın Bakanım, şimdi hallederiz efendim. Pardon efendim, yanlış kaset.
Ya ne oluyor ya? Kes, kes. Bu nedir ya? Marş nerede?
Tamam efendim, şimdi başlıyoruz.
Ya olur mu böyle saçmalık ya? Çıksın bilen birisi okusun. Çık Sayın Vali sen oku. Yürü.
Çekilin şöyle, çekilin. Korkma sönmez.
Bu şafak.
Evet, filmimizi izledik. Ne diyorsunuz efendim?
Yani olmuyor Gırca. Playback tutturmaya çalışıyorum, tutmuyor.
Efendim bir de kurdele kesme hadisesi var. İsterseniz onu da bir izleyelim.
Buyurun Sayın Bakanım. Kurdeleyi kesebilirsiniz.
Efendim bu tesis hepimize, vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika, bir dakika dur. Kesiyorum, kesiyorum. Hay Allah, kesilmiyor ya. Bir daha deneyeceğim. Sayın Vali, bir daha deneyeceğim. Efendim bu tesisat vatana, millete, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Kesmiyor Sayın Vali. Bu makas hakkında derhal soruşturma açın.
Git oğlum başka bir makas getir şuradan.
Efendim?
Ne gülüyorsun?
Efendim kurdele kesilmeyince ben ona güldüm. Ayrıca başka da makasımız yok.
O zaman bıçak getirin ya. Allah Allah. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? Efendim bu tesis vatana, millete hayırlı olsun. Ya Allah bismillah.
Efendim gene kesilmiyor kurdele.
Lan kesilmiyor. Balta getirin, testere getirin, kesek şunu ya.
Sayın Bakanım, ben de tırnak makasıyla onunla keserim efendim.
Ya sizin beceriksizliğiniz yüzünden kurdelayı kesemiyor. Nasıl gireceğiz içeri? Kaldık kapının önünde.
Bir çilingir getirelim efendim.
Efendim bir omuz atıp kıralım kurdelayı.
En iyisi benzin döküp yakmak. Benzin getirin.
Teşekkür ederim. Efendim bu tesis vatana, millete, hepimize hayırlı olsun. Heh. Ver kibriti yavrum. Efendim. Vatana, millete, hepimize hayırlı olsun.
Efendim çok döktük benzini galiba. Bütün tesis yanıyor.
Hakikaten öyle oldu. Sayın Vali, bu kurdele hakkında da, bu tesisat hakkında da soruşturma açılacak. Hepinizi sürüyorum.